Merhaba oyun severler. Hazır mıyız? Bugün sizin karşınızda D L S on dokuz kariyerimize Fenerbahçe ile D L S on dokuzda Fenerbahçe ile bugün, pardon D L S yirmi iki, yirmi iki mi yirmi bir mi bilmiyorum. D L S yirmi birde bugün Fenerbahçe'de sizin karşınızdayım. Evet arkadaşlar, sizin için yeni yamalar, yeni botlar, yeni şeyler, içerikler üretiyorum ki yeni videolarda gelsin. Arkadaşlar bu oyunu e, bazılarınız bilir, yani bazen açıklama kısmına gelir. D L S on dokuz e, Mobil Fred'den yüklenmiştir. Oyun içeriklerinde, oyun oynama yerinde Mesut Özil, de, takım yönetiminde bildiğiniz gibi Beşiktaş'ın teknik direktörü Sergen Yalçın ve Onyekuru. Burada oyuncu keşifleri de var arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Ben e, çekmişimdir kesin ama bunu demiyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün direkt başlayalım. Evet, bugün bir şey uzatmaya gerek yok abi. Direkt başlayabiliriz. Hocam ben bu yama yükledim, ayarını yaptım, ayar yine sıfırlanmış ya. Ne oluyor lan? Hocam çok pardon. Sen buradan bir çekil. Heh. Çok zor hocam şimdi. Hocam. O pesir. Biraz sesi. Hocam bugün ne yapacağız? Bugün Fenerbahçe yamasıyla bugün sizi karşınızdayım. Arkadaşlar yeni bir mod buldum. Ee, bu modu tavsiye edenler oldu tabi. Ben dedim bari indirip video atayım dedim yani. Uzun zamandır video gelmiyor zaten. En son Kaleci Bende serisinde Harun Tekin yine Altay'ı yendi, D G'yi yendi, devam ediyor. Bu sefer Harun karşısına buradan göstermek ist-, pardon yanlışlıkla şimdi oyundan çıktık. Utku, pardon Utku değil, Utku mu adı? Oykun, Oytun, Oytun Özdoğan'ı ve şu anda e, sanırım Liverpool mu bilmiyorum. Hayır, Liverpool sanırım. Liverpool kalesini koruyan Alisson'u maçı davet edeceğim. Bakalım o ikisinden geçebil-, geçebilecek miyim? Hatta dediğim gibi beş bölümlük bir pozisyondu. iki bölümünde geçti. Bakalım onu da geçebilecek mi? Ee, ben tam kaleci istiyorum. O kaleci alındıktan sonra tabii ne yapacağımı biliyorsunuz. Ee, kalemden çıkartmayacağım yani. Eğer şimdi yamayı değiştirmiş olsam, her şeyi de yapsam yine ben o, o transfer edip yaparım. Büyük ihtimal Harun eğer şampiyon olur, olursa orada Fenerbahçe masını silmem. E, çünkü artık kaleci Harun olacak. Ve bu arada yeni bir seri başlatmak istiyorum. Serimizin adını düşünüyorum ama serimin çok güzel bir olacağını düşünüyorum. Çok güzel planlar var kafamda. Arkadaşlar güç bende serisi, kontrolsüz güç serisi, kontrolsüz kaleci serisi ve artık yıldız takımların e, olduğu bir seri. Arkadaşlar e, serimizde ufak bir bahsederek onun için bugün video çekiyorum.
Serimizden ufakça bahsedelim arkadaşlar. Serimiz nasıl olacak? Serimiz Avrupa Yıldızları hatırlayacaksınız. Bizim sezon sonlarında e, böyle Avrupa Doğu Yıldızları falan yapmıştık. Hatırlayacaksınız, bazıları izlerse bilir. Doğu Amerika, Güney Amerika yıldızları falan öyle şeyler vardı. E, benim e, Fenerbahçe'de en sevdiğim oyuncu şu anda Thiam. İkinci en sevdiğim oyuncu da Harun Tekin. E, genelde hepsini seviyorum aslında ama e, örnek olarak iki oyuncu söylüyorum. Ben uzak e, doğu e, tarafına bakacağız ve uzak doğu tarafından oyuncu seçeceğiz. E, nasıl olacağını size ben söylüyorum. Mesela bazen çok iyi oyuncular vardı. Mesela e, örnek vereyim. E, La Liga, La Liga'dan seçelim hocam. La Liga. Böyle Barcelona Juventus olduğu yer. Yani La Liga'dan seçeyim. Harun yetişirsin oğlum. Mesela Barcelona'nın Messi'si, Juventus'un Ronaldo'su, Manchester City'nin Rashford'u falan vardır. Ee, benim seçimim şu. Ee, yeni serimiz şöyle bir şey olsun arkadaşlar. Ee, ben e, Barcelona'dan üç oyuncu seçeyim. Bunu Juventus oyunculara karşı yaratayım. Ön güçlü olan takıma da e, yamayı değiştirmeden bir yama yaptıralım. Ve artık videolarımızı o yamayla çekelim. üç bölümlük bir yama olacak. üç takım söylüyorum buradan. E, daha söylediğimi bilmiyorum. Barcelona, Juventus ve çok güzel bir şut. Juventus, Valencia. Barcelona, Juventus ve Manchester United'ın üç güzel oyuncusunu bulup kapıştırmak istiyorum. Buradan çıkan oyuncu ilk bir oyuncu bile çekse onun takımını alacağım ve onun yamasını yapmayı düşünüyorum ve artık o yamayla da çıkarız. Arkadaşlar P U B G'de biliyorsunuz artık P U B G girmiyor. P U B G'de silah kapışması gelecek. Yeni fikirler var kafamda. Biliyorum hep D L S atıyorum ama sevdiğim için atıyorum arkadaşlar, yani sevmesem niye atayım. Thiam. Ve yeni bir araba oyunu bulduk. Benim arkadaşım var Samet Kılınç. Ee, pardon şey yapmayalım. Onunla ilgili çok kardeşin ötesi hocam, yani ben size söyleyeyim. Hocam dışarıya ya. O da Fenerbahçeli hocam. Gerçekten nasıl böyle bir takımı çok seversin. O takım için böyle hayranlıklar duyarsın. Bir gol attı da sanki virüs bitmiş gibi hocam yani. Çok büyük bir Fenerbahçe taraftarı. Neyse konumuz bu değil. Niye ben kafayı ona taktım ki şimdi? Hocam Mert Hakan Yandaş. Hocam fol var orada ya. Fol görmedin değil mi? Hocam çevirdim. Lan Boyd. Oyuncu değişikliği yapacağım. Pelkas alacağız. Mert Hakan çıksın. Mesut Özil alayım. Sosa çıksın. O Valencia yoruldu. Sinan Gümüş girsin. Şöyle sabah da yapak. Evet şöyle bir değişiklik yapalım. Çok güzel oldu hocam.
Şöyle sert vururuz. Thiam. Düz çevirtiriz. Çok iyi hocam. Çok iyi hocam. Devam ediyoruz. Hocam bu arada yeni bir silah gelmiş P U B G'ye. <laughs> Ben şimdi anlatıyorum bunu ya. Ben neredeyim, siz neredesiniz? Bildiğiniz gibi en son Karakili çekmiştik. Aa bu arada Samet demişken e, size bir video açacağım. Hocam çok güzel bir araba yarışı var. Gerçekten her şey kendiniz ayarlıyorsunuz. Samatta'nın golü offside. Hocam her şeyi kendiniz ayarlıyorsunuz. Yani hız sınırını, araba gelişimini, yoğun trafiğini, gece mi gündüz mü? Park etme de arkadaşlar tamamen sınırsız. Onun videosu çekmek istiyorum. Samet arkadaşımız buldu. Dedi Berat dedi al oyun çok güzel dedi. Bunun videosunu çek dedi. D L S de güzel dedi. Bunu da çek dedi. Buna da güzel bir beğeni gelir belki dedi. Bu arada şu an burada Fenerbahçe maçı çekiyorum ama bütün Fenerbahçelilerden güzel bir like bekliyorum hocam, hadi be. Bir like atın ya. Vallahi on altı kişi görüntülemem, on altı kişi, on altı kişiden sadece beş kişi mi beğeniyor? Hocam ne yapıyorsunuz ya? Şöyle bir vuruş ve gol. doksan artı üç Samatta. V abi Samatta. Hocam Samatta ve Mbappe'nin soyadları aynı, acaba bunlarla bir bağları olabilir mi? Hocam var mısınız? Samat demiş gel demiş. Mbappe de nerede ve Fenerbahçe'ye gelmiş. Hocam İrfan Can. Plasesi iyi midir? Bence de iyidir. Hocam demek istediğim şey şu. Yani oyun içinde aktarmalık gereken çok oyuncular var. Ben mesela iki golü doksanda buldum. Sabahtan beri konuşuyorum, gol atamadım. Hocam acaba bu hamleyi yapan kişi ben nedim? Bakın ya. Ne dedim abi ben sana ya? Kayn Mbappe. Hocam bu Mbappe, Mbappe. O pardon hocam, Mbappe değildi o. Doğru doğru. Ben de diyorum bu isim neden aklıma geldi. Arkadaşlar şöyle ufak bir antrenman kısmına geçelim. Orada birazcık detay falan vereceğim yine yama için. Ondan sonra da videomuzun sonuna doğru yapacağım şöyle. Arkadaşlar bildiğiniz gibi üç takım söyledim. Bu takımlardan biri Juventus. Mesela bunun Ronaldo'su var, Mbappe'si var. Ondan sonra ne bileyim. Hadi Mbappe mi? Mbappe ne alaka şimdi? Mbappe ne araya geldi? Bunun Ronaldo'su var, Dybala'sı var. Bir de kalecisi var Buffon. Messi desem Messi var, Griezmann var, kaleci var. Rashford, Mbappe, De Gea, Messi, Suarez, Ter Stegen, Buffon, Messi, Ronaldo, De Gea. Bunlar tabi Türk futbol kariyeri için değil, yani futbol kariyeri için, yani futbol için önemli isimler. Eskiden Alex vardı, Hacı vardı, Hacı Galatasaraylıydı hatırlarsanız. Hatırlar, hatırlarsanız belki.
Hocam dedim ki bu dört üç büyük takım. Biri de Fenerbahçe dedim. Bizim için Fenerbahçe hepsi de daha iyidir. Beşiktaş da çok iyidir hocam bu arada. Şöyle bir plase. Hocam çok kötü vuruyorsunuz ya. Mesela inanmazsanız şu anda maç var arkadaşlar. Yani inanmayanlar için söylüyorum. Şu an maç var. Fenerbahçe, pardon Beşiktaş, Rize, Galatasaray, Konya maçları. Şu an maç oynanıyordur kesin ben bir dakika önce. Hatta onun diyeceğim şey şu. Bu üç takımdan sadece e, üç dört tane oyuncu alabilme ihtimalim var. Bu oyuncuları yüz, hepsini de yüzde doksan beş can basarsam, hepsi yüzde doksan beş olursa yani eşit can yapacağım. Hatırlarsın Emre Belözoğlu Vedat Muriç yenmişti. Vedat Muriç çıkmıştı güç bedeli serisi yıldız oyuncusu. Babacar Emre Belözoğlu'yu yenmişti. Sonra Babacar e, başka kimi yendi hatırlamıyorum. Babacar yenmişti. Ama arkadaşlar oyuncunun canı yani K D'si de azdı. Yine Emre Belözoğlu güzeldi. Ulan Vedat Muriç bize vaat etti ya. Vedat Muriç, Ronaldo, Babacar olabilirdi ama oradan biri çıkacaktı hocam. Hocam diyeceğim şu, bu seriyi başlatabilirim. üç bölümlü bir seri. İlk bölümünde Ronaldo, Messi, Ronaldo, Dybala, hani yine güç bende serisi gibi hocam serbest vuruşlar filan çektireceğim. Hocam bu hocam Mesut mükemmel serbest vuruş çekiyor. Hani ben kefilim. Hani sayılır her, her attığı gol. Yani çok iyi çekiyor. Hocam o bir şey değil hocam, ben bunları yine testeyim. E, testin sonu şöyle çıkacak. Mesela önce Juventus yapacağım ilk bölümde. Haber olsun yani. Juventus'ta mesela dedim Ronaldo çıktı. Ronaldo'yu alacağım, direkt Barcelona maçına ekleyeceğim. Devam ediyorum. Barcelona yaptım dedim ikinci bölüm, inşallah Allah nasip ederse. Barcelona'dan da e, ne bileyim Griezmann geldi. Griezmann'da final yazıyoruz. Manchester United'dan da Rush, Dybala, e, Pogba geldi. Bu üçünü finalde kapıştırıyor. Mesela Ronaldo kazanırsa Juventus kazanmış olacak. Messi için Barcelona, Pogba için de zaten hatırlayacak, yani bilenler bilir. E, Manchester United katılacak. Ve bu üç takımın yamasını ben bulacağım ve o yamayı indirip artık o yamayla da çıkacağım. Bu seri uzatabilirim aslında ama güç bedeli serisini uzatmaya gerek yok falan diye düşündük. Ama siz isterseniz uzatabilirim yani. İleride günlerde bakalım. Evet oyun severler, videomuzun sonuna geldik diye düşünüyorum. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bir dakika size bir serbest vuruş golü atayım da öyle gidin.